Dolgu sistemi çatılara ait olan Onduvilla çatı kaplama levhaları mükemmel bir su geçirimsizliğine sahip, uygulaması kolay bir üründür. Esnek olması nedeniyle çatlamayan, kesinlikle paslanmayan, küflenmeyen, ultraviyole ışınlarına dayanıklı, havadaki kimyasal ve biyolojik maddelerden etkilenmeyen bu çevre dostu ürün, doğru uygulanması halinde hiç bakım gerektirmez. 40 santimetreye 106 santimetre boyutlarındaki levhalar, 6 adet oluktan oluşup metrekare ağırlıkları sadece 4 kilogramdır. Ahşap, beton, metal ve gaz beton gibi farklı zeminlere uygulanabilen onduvilla, farklı renk çeşitleriyle de alternatif uygulama imkanları sunmaktadır. Çatıda ısı izolasyonu istenmesi halinde uygulama onduvilla levhalarının altına. EPS veya XPS ısı yalıtım levhaları konularak yapılabilir. Şimdi doğru uygulamanın nasıl yapılması gerektiğini birlikte izleyeceğiz. Uygulamaya başlamadan önce uygulamanın yapılacağı çatı ile ilgili bazı tespitlerin yapılması gerekmektedir. İlk olarak çatının eğimi belirlenmeli ve kaplama tahtaları mertekler üzerine eğimi uygun aralıklarla tespit edilmelidir. Aralıkların tespitinin ardından bacağı, mahya eğik dere gibi özel bölgelerin tamamının ahşapla kaplı olmasına dikkat edilmelidir. Bu bölgelerde tespitlerin nereden yapılacağı önceden belli olmadığından, çakılacak çivilerin altında mutlaka ahşap olmasına dikkat edilmelidir. Levhaları çakmaya başlamadan önce, ilk olarak eğer uygulanacaksa yağmur olukları takılmalıdır. Olukların tamamlanmasının ardından, eğer varsa eğik derelerin kaplanması gerekmektedir. Bu işlemin ardından levhaların uygulanmasına başlanabilir. Levhaların hizalarını korumak ve muntazam bir uygulama gerçekleştirmek için çatı saçağına bir ip çekilerek kılavuz oluşturulmalıdır. Bu aynı zamanda saçaktan çıkma mesafemizi de belirler. Levhalar sırasıyla bu ipe yaslanarak yerleştirilecektir. Uygulamaya başlamadan önce rüzgarın yönü tespit edilmeli ve uygulamaya rüzgara ters yönden başlanmalıdır. Aksi takdirde uygulama sonrasında rüzgar levhaların kenarını kaldırabilir. Levhaların çatının şekline ve yapısına göre kesilmesi gerekecektir kesim işlemleri ister testere, ister kanca uçlu on bıçağı, isterse de elektrikli kesicilerle gerçekleştirilebilir. Kesimleri gerçekleştirmeden önce bir mastar aracılığıyla kesilecek yerlerin işaretlenmesi kesimi kolaylaştıracaktır. Uygun ölçülere getirilen levhalar çatı üzerine yerleştirilerek Ondovilla için geliştirilmiş özel monoblok çivilerle çakılır levhalar konulduktan sonra çiviler her oluğun tepesine aynı hizaya gelecek şekilde belirgin iki kordonun tam ortasından çakılmalıdır. Çiviler sadece oluk tepelerinden çakılmalıdır. Levhalar sırasıyla yerleştirilirken kordonların üst üste bindirilmesine dikkat edilmelidir. Baca kenarlarının su geçirimsiz hale getirilebilmesi için bacanın her iki yanına ve arkasına dere oluşturulacak şekilde çıtalar yerleştirilmelidir. Baca yanlarındaki çıtalar aşağıdan baca hizasına kadar gelen levhaların oluklarının içlerine kadar sürülmelidir. Çıtalar monte edildikten sonra baca kenarı ve oluşturulan dereler ondu band yani kendinden yapışkanlı yalıtım bandıyla kolaylıkla izole edilebilir. Bondüband'ın bacanın dört bir yanını iyice kaplaması ve bacanın üstüne doğru en az 15 cm yükselmesi gerekmektedir. Baca üzerinde biten band kısımları alüminyum Z profille çevrelenmeli ve profilin üst kısmı ultraviyole ışınlarına dayanıklı silikonla doldurulmalıdır. Baca etrafındaki dere, ondu bandın yanı sıra bitülin veya çinko levhalarla da oluşturulabilir baca etrafının izolasyonunun ardından levhaların çakılmasına devam edilebilir. Eğer varsa çatıya bitişik duvara gelindiğinde levhalar kıvrılarak duvar yüzeyine doğru çevrilebilir. Duvar dipleri de aynı bacalardaki gibi bir alüminyum Z profille bitirilmeli ve silikonla desteklenmelidir. Eğik dere bölümüne gelindiğinde levhalar önceden yeterince pay bırakılarak yerleştirilmeli ve dere boyunca tüm levhalar konduktan sonra bir mastar aracılığıyla işaretlenerek muntazam olarak kesilmelidir. Mahya bölgelerinde levhalar mümkün olduğu kadar birbirine yakın gelecek şekilde bitirilmeli ve tüm mahya bölgesinin levhaları yerleştirildikten sonra mahya uygulamasına başlanmalıdır. Hava koşullarının ağır olduğu bölgelerde eğer istenirse on dubantla da desteklenebilir. Yatay mahya uygulaması da aynı şekilde gerçekleştirilir. Görüldüğü gibi Onduvilla sistemi duvar dibinden çatı kapağına mükemmel detay yapısı ve zengin aksesuarlarıyla her çatı tipine uygun ve uygulaması kolay çözümler sunmaktadır.